Ya sen.
Velhasıl kelam.
Şey biliyorsun abi.
Mujo Kafe'nin, Mujo Coffee'nin sunduğu,
yirmi altı yaşından sonra Müslüman oldu.
Sundu.
Mujo Coffee'nin sunduğu Zefor Zambrotta yayınına hepiniz hoş geldiniz.
Bir dakika.
YouTube'daki ismimiz Zefor.
Önce intro.
YouTube, YouTube burayı, videoyu kesinlikle beğenmeyi unutma.
Gökhan abi. Gökhan abi.
Burası direkt gidecek. Yarım saatlik bir kısa bir e, kolej havasındaki Beşiktaş ve Alanyaspor değerlendirmesi. Hemen oraya gidecek. Beğeni atmayı unutma. Abone olmayı mutlaka unutma. Teşekkür ederim. Başlıyoruz.
Gökhan abi iznin varsa şey, Mujo Coffee'nin reklam e, şeyini yapmam gerekiyor.
Mujo Coffee. Evet, evet buyurun. Tabii ki buyurun.
<clears throat> Sevgilinizden mi ayrıldınız? İşsiz misiniz? Bize ne a**ayım? Biz sadece kahve satıyoruz. Bu da Mujo Coffee'nin
Evet. Bu da Mujo Kafe'nin özel bir şeyi. Evet
İçin
aynen öyle.
Kartal.
içtirin.
Ee, bir birlik bir skor evinizde. Çok kaçırdı Beşiktaş bence. bir otuz altı sıfır altmış X G'ler.
Evet.
Kaleyi bulan şutta Fener, e, Beşiktaş'ın e, büyük şans iki tane var. Kaleyi bulan şut toplam on iki şut çekmişsiniz. Bunların kaçı kaleyi bulmuş yazmıyor. Önemli değil. Ee, bence Beşiktaş'ın elinden kaybolmuş bir üç puan diye bakarım. Bir şey daha söyleyeyim sana. Beşiktaş'ın penaltı, net bir penaltısı verilmedi.
Evet.
Biz bu da Emir şahit, Ahmet Anar şahit, net bir penaltı.
Evet. O pe-
Aynen öyle.
Neye göre penaltı değil hiç, hiç anlamadım. Hiç anlamadım.
ben severim. Penaltılardan başlamayı, skandal pozisyonlardan başlamayı severim. Onu bir konuşalım. Bizim ligimizin kültürü düşene tekme atmak.
Harbi düşene bir tekme de biraz.
Maalesef Trabzonspor'un geçmiş maçlarında da e, bu tür hatalar yaşandı.
Küme düşene mi?
Beşiktaş'ta da yaşanıyor. Eğer şampiyonluk yarışına hafif bir koparsan hakemler başlar kendilerini aklamak için büyük takımları yemeye.
Evet.
O yüzden düşmeyeceksin çok fazla şampiyonluk yarışından. Yoksa senin şampiyonluğunu da çat diye vermez. Ee, o pozisyonu geçersek Beşiktaş seçime göre seçime kadar böyle olacaktı zaten. Neyse ki seçim geldi artık. Daha fazla puan kaybetmeyiz diye umuyorum.
Evet.
Başkanlık seçimi yapıldığı andan itibaren Beşiktaş e, handikap galibiyetler almaya başlar bir süre. Çünkü e, seçimler takımı bir şoklar.
Evet, genelde öyle olur. Evet, doğru söylüyorsun.
Yani oyuncular da oynamaya başlar. O yüzden keşke hemen yapsalardı da şu e, bize hakikaten biz de mi kümeye gidiyoruz tarzı düşünceleri sokmasaydı Beşiktaş. Ama bu maçtan sonra hakikaten onu bir düşündüm. Çünkü galibiyet alamıyor. Takım bildiğin galibiyet alamıyoruz yani.
Ağır ağır takım.
Trabzonspor bir sarmalı vardı yani durmadan beraberlik aldı. Ona doğru gidiyor. Niye? Ayaklar titriyor. Boş kale var. İşte hafif yukarıya vuruyor.
Evet.
Mustafa Erhan Hekimoğlu e, kaleci önde yakalandığı pozisyonda top ayağına geliyor. Yani sudan çıkmış balık gibi titreye titreye topu ayağından açıyor.
Semih ve Rafa Silva da özür diliyorum.
Bir tane pozisyon geliyor.
Seni desteklemek için Semih ve Rafa Silva, Gedson Fernandes bu üçlü ceza sahası için herhalde beş kere falan topu kontrol edemediler toplamda.
Ya ayaklar titrer abi titrer. Yani camiye karışık olduğu zaman ayak titrer, işler iyi gitmediği zaman işte ayaktan topu biraz açarsın, uygun pozisyon gelir, bir daha bir dürteyim, öyle vurayım, garanticiliğe gidersin. Gereksiz işler çok olur yani son alanda. Çünkü zaten oyunun önceki kısmı, oyunun design kısmı ezber zaten. Onu yap, bunu yap, her zaman yaptığın şeyler.
Ben bir şey söyleyebilir miyim karton? İznin olursa.
Evet Emre.
Senin biraz önce söylediğin şeye e, destek verecek bir şey aslında benim söylediğim. Bu konuda ben de çok şey düşünüyorum.
Evet.
Eğer iyi bir planın yoksa, işler yönetim açısından iyi gitmiyorsa, bu teknik direktör yönetimi, kulüp yönetimi hepsi şansın da çok azalıyor. Yani saha içindeki şansın da azalıyor. Çünkü sen e, etki yaratabileceğin pozisyonlara çok az giriyorsun ve ekstradan senin dediğin gibi oyuncuların eli ayağı titriyor. Bir şekilde o şans kulüpten gitmiş oluyor. Bak Galatasaray'a. Onun altından giriyor, bunun üstünden çıkıyor. Bir şekilde topu içeriye sokabiliyor. Çünkü planlaması iyi, yönetimi iyi, takım yönetimi iyi. Bir şekilde top elinde sonunda içeriye giriyor. Ama bizim gibi takımlarda yani yani yani
Enerji işi. Enerji işi değil mi Emir? Öyle diyor. Enerji işi bu. Kötü enerji, iyi enerji. Olumlu olumsuz enerji.
Yani şimdi şöyle bir şey vardır.
Yansıyor.
Şans faktörü güzel. Ee, tabii ki futbolda şans faktörü var ama şans faktörünü e, şans faktörünün etkisini azaltan herhangi bir sporda en önemli etken durmadan çalışmaktır. Ama çalışkanlığını, senin o çalışmadaki ezberini, orada top ayağına geldiği zaman ıskalamayıp o sefer tam ayağına oturtmanı sağlayan şey de saha içi özgüvendir. Şimdi saha içi özgüvende hafif bir sarsılma olduğu anda o topu ıskalarsın. O topu ayağından açarsın. İyi kontrol edemezsin. Bakarsın kaleciyi önde görürsün. Kale boştur. Topa bir dokunursun, top uçar gider. Niye? Saha içi özgüveni yok çünkü. O ezberini, kasları kontrol edemiyorsun. Yani titriyorsun yani. Titriyor, bildiğin titriyor. Çocuk titriyor ya. Mustafa Erhan titriyor. Gedson bir daha bir dürteyim diye emin olamıyor. Kafasının arkasında bir şeyler var. Ne var? Beşiktaş'ta hiçbir şey belli değil şu an. Maaşı ben kimden alacağım? Bu camiayı kim yönetiyor? Bana bir plan proje sundular, getirdiler. Şu an geldiğim takım şampiyonluktan kopmuş. Şu an hedefsiz. Ya Ziraat Türkiye Kupası yeni başlıyor. Şu an o bir hedef değildir yani. İlk hedef şampiyonluk ve Beşiktaş hedefsiz. Avrupa dersin. Avrupa'da yani ilk yirmi dörde girme riskin, ilk yirmi dörde girememe riskin var şu anda. Vallahi Beşiktaş şu an ben değerlendiremiyorum. Neden? Çünkü seçime kadar bu şekilde olacak. Çünkü futbolcularda şöyle beceriksizlik, böyle beceriksizlik diyemem. Bugün çünkü oynadı Beşiktaş, pozisyon buldu.
Bence de daha iyi oynayan taraf Beşiktaş'tı.
Yani bulmadı değil. Ee, Beşiktaş e, şunu yapmadı yani ki iç saha maçı olmasındandır belki etken, taraftarlar fazla yuhalamasın diye.
Katılıyorum.
Çünkü Masuaku girince tepkiyi görüyor taraftar, şey oyuncu ve bu e, tepkiyi kendisi de almak istemiyordur eminim. İç saha maçlarında daha bir oynuyorlardır. E, ben bu şekilde Beşiktaş'ı beğendim. Yeter ki istesin abi takım. Yeter ki oynasın ya. Ya ben fazla bir şey istemiyorum hakikaten. Ya bu durumda zaten ben Beşiktaş'ın iyi olmasını istemem. Maç önü dedim ki Abdullah Avcı izlediğimiz yayında üç dört yesin Beşiktaş dedim. Çünkü Beşiktaş bu hale geliyorsa her geldiğin durumun, eğer kötü bir durumun içindeysen onun bir cezası olmalı ki sen o duruma bir daha düşmemen gerektiğini iyi öğren. Beşiktaş bu duruma geliyorsa bir eli yansın, sütten ağzı bir yansın, yoğurdu iyi bir üflesin zamanı gelince.
Yani düşüş tam olsun ki ayağa daha sağlam kalkalım.
He, he, işler kötü gittiğinde Allah'a hiç dua edilmeye gerek kalmasın. Beşiktaş iyi bir yansın ki o işten. Sonra bir daha hiç işini Allah'a bırakmasın, işini duaya bırakmasın. Kendisi çalışsın, tevekkülünü etsin.
Ünlü düşünür Şenol Güneş ne diyor? Yıkmadan yapamazsın diyor.
Babadır mesela. Tişörtünü aldım bu arada.
Yemin ediyorum Dozer, Dozer Cemil, Dozer Cemil kafa Trabzonsporlu yaptı bile bu.
Hediye geldi doğum günümde.
<laughs> Yaptık.
Abi, ne oldu bana amına?
Çok yakışmıyor mu peki? Yani
Şenol Güneş'le alıntı yapıyor adam ya. İnanılmaz bir şey ya.
arkada, arkada Kolman yazan bir forma şu adama bir gönderin artık.
Of. Benim özel bir özel bir sorum var sana.
Beyler itiraf, itiraf ediyorum. Kolman'ın bandanası hesabı bana ait.
<laughs> Özel bir sorum var sana.
Tweetlerden belli. Evet abi.
Ben sonradan yorum yapmak istiyorum. Gedson Fernandes forvet arkasında oynadığında ben de hep ya bu adam forvet arkası oynuyorsa bu takımda çok büyük problem vardır canlanıyor kafamda. Çok büyük bir problem vardır canlanıyor. O iyi oynadı bugün bu arada. Gedson elinden geleni yaptı. Ama on bire bakıp Gedson Fernandes oynuyorsa Beşiktaş kötü durumdadır diyorum hep. Geçen sene de aynısı oldu.
Ya şuradan anla kötü olduğunu.
Sana da aynı hissiyat geliyor mu? Yani Gedson Fernandes eğer santrafor en yakın oyuncu olacaksa büyük problem vardır ya.
Şimdi hemen basamak basamak gidelim. Gedson Fernandes on numarada bir problem var. Problem ne? Neden yerinde bir on numara oyuncusu yok orayı ikame edecek? Hemen bakalım kadroda var mı?
Evet.
Rafa Silva var. Rafa Silva neden kanatta?
Kanat olmadığı için.
Çünkü Beşiktaş'ta iyi bir kanat oyuncusu yok. Yani buradan anla sıkıntıyı. Eğer Gedson Fernandes zaten forvet arkası oynuyorsa demek ki Rafa Silva yerinde değil. Demek ki Beşiktaş'ta kanat oyuncusu yok. Demek ki Beşiktaş sezon başı planlamasını yanlış adamlar yüzünden yanlış yaptı. Yani bu kadar basit.
Beşiktaş yarrağı yemiş diyebilir miyiz kısaca?
Tabii tabii de ya bu adam bize hep düz gidiyor böyle. Trabzonları da arkasına aldı, başlayacağım. Artık sövemiyorum camiasına da. Ali Koç'la bağlantılarını kestiği için.
Peki özel bir soru daha. İki kelime Al Musrati.
Ee, çuval taşıyıcısı.
Bok mu zaten?
Ben sana bir söyleyeyim mi? Ben bu oyuncu hakkında iki milyon etmez dedim. Ama yine de ligde bir şekilde kurtarır dedim. Hani işte sabit yerini savunuyor. Ayaklar nispeten lig için idare eder gibi bir şey söyledim. Ha, onu da yanlış söylemişim. Orada büyük hata yapmışım. Çok kötü futbolcu.
Bir şey diyeyim mi? on üç milyon olmasa iyi oyuncu. Ciddiyim. Ya bir milyon almış olsak şunu var ya derim ki iyi ya iyi. Oynuyor yani.
bir milyon evet bir milyon olabilir. Abi top ayağına geliyor mesela.
bir milyondan hiç sıkıntı olmaz.
Sıkışık bölgede bekteki oyuncu bunun ayağına veriyor. Topu daha sıkışık bölgeye veriyor abi. İşte iki, iki kişi değil tek kişi baskıya geliyor.
Ya abi.
Eli ayağına birbirine doluyor. Kaç tane top kaptırdı ilk yarıda bilmiyoruz. Ahmet'le burada gülme krizine girdik. Çok kötü oynadı ya. altı nokta yedi falan yazıyor. altı nokta yedi değil abi. üç oynadı. üç sıfır oynadı yani. on üzerinden üç. İnanılmaz
Abi.
Bu sonradan, sonradan
eksi yazıyor ya.
At
oyuna giren genç çocuğun ismi Mustafa Erhan Hekimoğlu değil mi?
Mustafa evet.
Mustafa Erhan
Evet.
Ya kalecinin ileride olduğu o son dakika pozisyonunda o topu kontrol edemeyip bir de üstüne üstlük rakibe faul yapma işi falan.
Hekimoğlu.
Oğlum yani hiç mi antrenman yapmıyorsunuz ya da bu kadar yeteneksizseniz, bu kadar bu işi beceremiyorsanız siz nasıl oluyor da Beşiktaş'ta süre alabiliyorsunuz? Çok saçmaydı ya o iş.
Ya o çok kronik bir sorun. Tam bir altyapıdan kadroya girmiş, şans tanınan, işte altyapı otuz biri kadronun en sevdiği topçunun yapacağı panik hatası.
Evet.
Yani çok klasiktir yani. Çok uygun pozisyon gelir. Kaleye bir bakar, sonra topa geri bakar. Anla ki topa geri baktığında zaten mahvedecek pozisyonu. O oyuncu kaleye baktıktan sonra yere bakıyorsa o pozisyonu hiç edecek.
Sana katılmamak elde değil.
Niye? Panik yaptı çünkü. Yani çok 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 tipik. Bu da işte rahatlık verilmediği zaman oyuncuya yapılır. Samet Aybaba falan bunlardan bahseder zaten. Oyuncunun önce hazırlanması gerekir. Doğru zamanda doğru süre verilmesi gerekir diye. Çünkü adam U on dokuzda oynarken, alt takımda oynarken Beşiktaş taraftarının önüne çıkıyor. Herhangi bir büyük takım taraftarının önüne çıkıyor. Bu iş öyle kolay değildir. Alanyaspor kadrosuna falan girmiyor. Gidip Anadolu takım kadrosuna girmiyor. Türkiye'de büyük camialar var ve onların seyircisinin önünde oynamak o kadar kolay bir iş değil. İyi yönetilmesi gereken kariyerler. Ha Mustafa Eren Hekimoğlu penceresinden bakarsak senin kendini hazır tutman ve bu psikolojiyi kaldırabilmen, bunu yönetebilmen gerekir. Ama Beşiktaş'ın futbolcusu, Beşiktaş'ın değeri olduğu için satıp para kazanacak takım Beşiktaş. O yüzden genç oyuncunun kariyerini yönetebilmesi, genç oyuncunun heyecanını yönetilmesi, yönetebilmesi gereken camia da Beşiktaş. Oyuncunun kendisine bırakılmamalı bu durum. Yani ben bu durumu Beşiktaş'ın hatası olarak görüyorum.
Ama o yok öyle, yanlış düşünme. Atilla biraz şey açıyor. E, ciğer açıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Küçük daha. yirmi iki günlük oldu bugün. Ee, böyle düşünme ya.
Ben bugün Semih'i ne açıdan?
O futbolcu, futbolcunun biraz da içinde olacak abi o. O kaldırma işi.
Abi olacak tabii ki. Olacak da.
Olacak ya. Ben o çocuğun suratına baktığımda hep aynı şeyi görüyorum yani.
Şimdi
Daha çok Beşiktaş'ın topçusuyum havasında özel hayatına bunu fazlasıyla yansıtmış şımarık bir çocuk görüyorum. Kusura bakmayın. Ben o çocukta bir şey görmüyorum. Ben o çocuk ilk izlediğim, izlediğimde bu çocuktan olur demiştim. Ki hakikaten hala da söylüyorum.
ben de demiştim.
O çocukta potansiyel, potansiyel var.
Bence olur. Fiziği falan çok güzel yani.
Fiziği bak, sadece fizik de değil. Çocukta bir santrafor için ye-, yeterli bir hız, sürat de var yani. O ondan sonrası özgüven. Ama e, izlenimim
Ayaklarını kontrol edemiyor abi. Çok ağır bir çocuk.
Ki bu çocuğun topla ilişkisi iyiydi yani.
çok zayıf.
Kötü değildi.
Evet, şu anki durumu
Ayakları kontrol
Bence yani
çok kötü.
edemiyor şu an.
şu, şu anki gözüken konjonktürde çocuk, çocuğun topla ilgisi hiç yok.
Tamamen psikolojik.
Yani topla bir düzgün bir şekilde hareket edebilmen için ilk yapabileceğin iş zaten adı üstünde first touch. İnanılmaz kötü yapıyor herif.
Evet.
First touch kötü olduktan sonra gerisinin de toparlaması çok zor oluyor.
Şu an güncel futbolda, bu tempoda, bu pas temposunda first touch inanılmaz önemli.
Yavaşsın.
First touch ve topsuz alan koşusu.
Ya ben bir de şunu söyleyeyim sana kanka. Maalesef hiçbir şekilde yani elit seviyeye geçtim. Bence orta seviye bile bir santrafor olamayacak çocuk.
Şu andan itibaren artık belki olamaz ama bence olabilecek bir oyuncuydu kariyer doğru yönetilse. Ki oyuncuya şöyle diyebilirim. Hani diyorsun ya oyuncunun içinde olacak diye. Oyuncunun içinde olacak diyelim.
Bir hafta, bir hafta iyi sana.
Olmadı. Emirhan Delibaş şu an TikTok açıyor. Hayatına devam ediyor gayet güzel. Oyuncunun umurunda olmaz ki abi.
Kartonum. Bak kartonum. Malzemen ne kadar güzel olursa olsun yemeği iyi pişirmezsen o karnında bir ağrı yapar ya.
İşte şunu yapıyor.
Bu adamı tam pişmeden sürersen bak herkesin karnını ağrıtıyor şimdi. Bunu da güzelce pişirecektin.
Aynen öyle.
Ondan sonra sahaya sürecektin. Yanlış yaptı Beşiktaş.
Bu kadar, bu kadar basit yani. Ve oyuncu, genç oyuncu yetiştirmek bu kadar basit bir şey. Genç oyuncuyu öne sürmek bu kadar basit.
Teşbihi de bu arada bu metaforu da Serdar Ali Baba bile yapamaz, haberiniz olsun.
Büyük hayranısın ama.
Ya Fenerbahçe'yi bırakınca bu adamın önü açıldı derim. Yorum olarak.
Alanya ile ilgili bir şey söyleyeyim.
Harbi amına koyayım.
Alanya'nın futbolcular Alanya'nın futbolcular çok garip.
Trabzonspor çakralarımı açtı ya.
Yani bu bence teknik direktör değişimiyle alakalı.
Ne anlamda? Ertuğrul Taşkıran çok beni kaşındırdı bunu.
Sami Uğurlu bu topçulara bu kadar ee, futbol kuralları çerçevesinde yapsınlar diyorsan ama futbol kuralları çerçevesinde yapmıyor. Bu ağlama, zırlama, yatma, kalkma işlerini bu kadar yaptırma ya. Yani direkt kavga eder bir hali var hepsinin. Ee, aynı zamanda bu takımın en iyi oyuncusu da şu anda kestiğim oyuncu. Ee, Balkovec.
Kim o? Hmm.
Rezil bir teknik direktörsün. Senin kovulmana bak yaklaşık dört hafta var, haberin olsun. dört hafta sonra senin takımdan kovarlar. Ee, hakikaten çok kötü bir teknik direktörsün. Bir de üstüne işin e, yani sanki iyi bir teknik direktörmüş gibi, sahada iyi işler yapıyormuş gibi. Bir de üstüne işte saha içerisinde psikolojik harba falan girmeye çalışıyorsun. Onlar senin işin değil. Ee, onu söyleyeyim. Bu takımdan da hiçbir şey olmaz sen böyle oynattığın sürece. <clears throat> Efecan Karaca sol kanat falan atıyorsun. Yusuf gayet iyiydi orada. Yusuf'u sol bekte kullanıyorsun. Beş- Beşiktaş sağ kanat oyuncusu olmamasına rağmen oradan çok net e, pozisyonlar verdi. Gökhan duyumu ver geç Beşiktaş demiş Halil Saka. Halil'im şöyle yapalım kanka. Sen bir hafta yazma buraya. Ben ne zaman ne yapacağımı sana sormayayım. Ben burayı yazdım ona ama bak sırasıyla yazdım. Çok net bir şekilde sırasıyla yazdım. Beşiktaş, Trabzon, Beşiktaş, Alanyaspor maçı. Ondan sonra duyumu vereceğim. Ondan sonra muhtemel on birler, Galatasaray muhtemel on bir, Trabzonspor muhtemel on bir. En sonunda U F O sırasını yazmışım. Yalan yok, bir şey yok. Aynı şekilde hepsini banlayabilirsin birer hafta. Banlayabilirsin. Ben sizin eşeğiniz değilim abi ya. Merak etmiyorsan bak yayının başında şu terbiyesiz de yapmadım size. Dedim ki izlemek zorunda değilsiniz. Yarım saat sonra gelin. kırk beş dakika sonra gelin de dedim size yani.
Ya her maç sonu zaten büyük takım maçıysa konuşuyoruz onu.
Safa Dağtekin bir haftada sana
Yani buna alışmış olmanız lazım.
yani zaten çok uzun tutmuyoruz.
Ki bunu ifade etme yöntemi de vardır yani. Şöyle yapabiliriz abi, böyle yapabiliriz.
Ben size söylüyorum da hani terbiyesizlik de yapmıyorum.
Yani, yok.
Burada izleyin beni devamda akışta kalın demiyorum. Bak söylüyorum size. Diyorum ki bunu vereceğim. <clears throat>
E, Şunu söyleyebilirim. E, Sami Uğurlu adına büyük konuşmam. Sonuçta <laughs> kocamızdır. O yüzden pek bir şey diyemiyorum. Yani Alanyaspor'u kurtarabilir.
Bak bak abi, kocasına saygı işte.
Ama
Beşiktaş budur abi. Beşiktaş budur.
yani, yani, e, Semih Kılıçsoy hakkında konuşabilirim.
Devam kanka.
Bence e, kanat oyunundaki korkaklığına göre merkez oyunundaki özgüveni çok önemli, çok değerli. E, biraz alışkanlık gerekiyor o e, bölgede oynarken oyuncuya. Çünkü iki tane top ıskaladı bugün ayağına gelen.
Lan elim yandı.
Onlar birazcık da oynadıkça gelen alışkanlıklar. Oynadıkça ayağına oturacak toplar. Merkez oyunundaki işte topu saklama, dağıtma, ne bileyim topla ilerleme özgüveni. Bir de kanat oyunundayken Muçi gibi top sürme, bekten korkarak top ilerletme.
durumları benim gözüme çarptı. O yüzden bence merkezde onun üzerine e, eğililmesi gerekiyor ki zaten iki yıldır harcanması bu potansiyelin benim için üzücü. Çünkü asla kanat oyuncusu olmayan bir profil. Milli takıma bile kanat üzerinden alındırma ki alınabilirdi. Ama bence potansiyelini zirveye vurdurduğu yer kanat asla değil. Hatta adam akıllı kullanabildiği bir yer bile değil. Bence kesinlikle merkez oyuncusu olarak üstüne gidilmesi gerekiyor. Eğer söylenilen paralara çıkacaksa burada çıkar bu oyuncu. Onun dışında Gedson Fernandes'e değindik. on numarada oynaması kötü. Ancak Gedson Fernandes hakikaten parlıyor. Ki Rafa Silva eleştirmelerinde de ben dedim yani Gedson derim ben yine diye.
Her anlamda.
Ee, tamamen Beşiktaş'ın çehresini değiştiriyor.
Zaten sizin orta sahada, orta sahada topu ayağına aldığında dikene gidebilecek tek oyuncunuz bu adam. Yani orta saha listesi yapsam Beşiktaş'ta, şimdi Rafa Silva bir orta saha değil ama bütün herkesi yazdın. İşte Salih'i yazdın, Endur'u yazdın, Mustafi'yi hepsi yazdın. Bir tane adam var gide-, ileri gidebilecek. Mecburi olarak da o adamı oynatıyorsun. Başka şansın yok yani. Çünkü Rafa Silva'yı oraya koyunca kanatlar açık kalıyor.
Bakacağım. Stat.
Yani Beşiktaş nereden tutarsan diğer taraftan böyle patlıyor yani. Beşiktaş'ta öyle bir sıkıntı var.
İzlerken bana heyecan ve keyif veren tek oyuncu Gedson. Yani izliyorum Beşiktaş maçını izlerken mide bulantısı, öğürtü geliyor. Tam böyle diyorum yani başlarım maçına kapatma seviyesine gelirken Gedson alıyor, bir sürmeye başlıyor. Bir topu ileri taşıyor. Diyorum ki yani bu oyuncu için ben doksan dakika katlanırım kötü bir takıma.
Devre arasında reçeteyi ne görüyorsun?
Öyle bir oyuncu benim için.
Halil'im hoş geldin.
Devre arasında bir reçete görmüyorum. Şu an için başkanlık seçiminde başkanlık seçiminden sonra oyuncuların psikolojisine bir bakmak lazım.
Kapatılma.
Emir formunda.
Ee, yine yeterince iyi bir e, tepki vermezse futbolcular, o zaman yine de ben devre arası reçetesi görmüyorum açıkçası. İyi bir hocayla anlaşılır, iyi bir plan yapılır, ona göre olur. Yoksa devre arası reçetelik bir takım yok bence ama söyle.
Ben sana hemen reçeteyi söyleyeyim mi? Var var. Sen şu an duygusal davranıyorsun.
Kim?
Sergen Yalçın takımın başına sol sağ kanat, stoper sol bek devam. Orta sahada Salih Uçan, Gedson Fernandes, Rafa Silva oynayacak.
Öğürttü reçeteyi.
İki tane net kanat. Immobile, Semih Kılıçsoy, santrafor almaya gerek yok. Sergen bu takımı ben sana söyleyeyim geldiği anda galibiyet serilerine başlatır.
Yapar. Bence seçimden sonra gelecek teknik direktör için yok canım.
Net söyleyeyim. Ya böyle böyle Beşiktaşlılar çok şey yapıyor. Ee, krize giriyor ama biraz yönetimin de çok büyük problemi var burada.
Evet.
Sergen'i de ben son derece şey buluyorum. Bence izledim, ben bayağı izliyorum Sergen'i. Söylemiştim zaten dinlemeyi sevdiğim biri diye.
Çok popüler bu ara.
Ya, popülerlikten de bence o şu an Beşiktaş'ta ne yapacağını düşünerek uyuyor. Çünkü zaten e, iki aday da sanıyorum Sergen Hoca ile görüşeceğiz dedi.
O geleceğini biliyor canım. Şu an en rahat isim Sergen.
Ben konuşmak gerekirse Sergen, Sergen Yalçın hayatı boyunca herhangi bir konuyu düşünerek uyuduğunu düşünmüyorum.
Mesleği belli şu an.
Her, yani adamın bütün konuşmalarını da sakil buluyorum. Çok garip bir herif.
Evet evet sakil buluyorsun zaten.
Yani Beşiktaş'ın
Ama yine de izlettiriyor kendini. Öyle bir şey
ya
Kendi kendine
var ya.
izlettirmesi abi izlettirmesi sakil olmaması anlamına gelmiyor.
ağırdan satıyor. Ağırdan satıyor.
Evet evet kesinlikle.
Yani, yani şu an mesela benim tüm konuşmalarım sakil <laughs> ama yine de izlettiriyor.
Yo yüzde yüz katılıyorum. Yo, estağfurullah.
Neyse orası başka. Hani Beşiktaş'ın içerisinde bulunduğu durumdan çıkaracak isim olarak Sergen Yalçın olması da gerçekten üzücü, biliyor musun? Yani Beşiktaş'ın içerisinde bulunduğu durum ayrı üzücü.
Ya beni üzüyor. Durmadan aynı adamlara dönülmesi.
Kurtaracak olan adam ayrı üzücü yani.
Vallahi iki,
Bence.
Ha, ama şunu söyleyeyim, hakikaten kurtarır.
ben iki başkanın konuşmasını izledim. Gerçi ben Trabzonsporluyum. Bizde öyle bir seçim bile olmadı ama Beşiktaş'ın iki başkan adayı bana komik geldi. Her ikisi de.
Ee, maalesef.
Ama ben yine de seçimimi Serdar Adalı'dan yana kullanırdım. Beşiktaşlı olsaydım.
Aynen öyle.
Yani ben e, diğer taraftaki beyefendinin, Hüseyin beyefendinin çok umurunda olduğunu zannetmiyorum Beşiktaş.
Ya o bir şirket aldığını falan düşünüyor ve kendince işte doğru hamleler yapabilirim, yanlış hamleler yapma lüksüm var falan gibi düşünüyor da.
Evet, evet.
Yani bunca taraftarın gönül verdiği bir takım. Ee, senin post kesmelerine e, muhtaç veya senin post kesmelerine müsait bir ortam değil. Bütün yayın boyunca mesela ellerini böyle önde birleştirmiş, kenetlemiş böyle bir poz veriyor.
Evet.
Robot gibi yani. Ee, sen insanların zihninde nasıl bir algı oluşturabilirim ekibiyle çalışıyor olabilirsin de Beşiktaş öyle bir kurum değil. Ya sen git onu şirketinde yabancılara sunum yaparken falan yap o el hareketlerini. Ama Beşiktaş e, gerçekten Beşiktaş'ı umursayan bir insan istiyor. Hiç olmazsa Serdal Adalı'da böyle bir ışık gördüğüm için ben Serdal Adalı diyorum. Yoksa Serdal Adalı da pasif, liderlik vasfı
O Türkiye.
Abi böyle hayır hayır böyle bu
olmayan silik bir adam bana göre.
Türkiye
tarz yaftalar yapıştırılamazsın. İnsanlar pasif de olabilir, aktif de olabilir. Ya ben buna izin vermem.
Abicim cinsel şeylere hiçbir şey demiyorum ben.
Kimse kusura bakmasın. Bu kanal homofobik bir kanal değildir.
Türkiye'de bir dakika beyler.
İnsanlar aktif olabilir, pasif olabilir, verebilir, alabilir. Bu bizi ilgilendirmez. Biz futbola odaklanalım. Devam edelim.
Doğru.
Ya bu adam bu kadar kafasının burada olması kesinlikle lezbiyen bu adam.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Ee, ben Türkiye'de müdavim, müdavimcilik olduğuna, müdavimcilik olduğuna inanırım.
<laughs>
Serdal Adalı ne kadar pasif görünürse görünsün, ee, çok daha fazla kontağı vardır.
Oh.
Çok daha etkili e, spor adamlarını tanıyordur.
Evet.
Çok bir de Beşiktaş'ın mazisiyle ilgili çok daha fazla bilgiye sahiptir.
Kesinlikle.
O dereden çıkaracaksa bu ikisi arasında kaldığında, yani düştüğün dereden çıkaracak adam bence e, Serdal Adalı olur. Ama Hüseyin Yücel olursa diyeceğim tek bir laf var. Beşiktaş için kötü günler geride kaldı. Önümüzde çok daha kötü günler var. Benim de benim için de iyi olur yani, Trabzonsporluyum.
Aynen öyle. Hüseyin Yücel benim için şu an Burak İnyo'nun deyimiyle selam olsun.
Evet yani.
Unknown player. Kim olduğunu bilmem. Kim? Hiçbir fikrim yok.
Onu kimse tanımıyor zaten. Problem zaten problemin anası orada.
Yani ama Twitter'da savunanlar falan var abi. Hakikaten var ya, herkese düz dümdüz girip elli, yüz, iki yüz binlik olacağım.
<laughs> Yazık ya.
Ee, anonim hesaptan böyle bir şey olacağım için memuriyet falan her şeyi yakacağız yani.
Yok alma. Yo artık dokuz bin T L. Kanka artık artık dokuz bin T L. Bu arada bizi dinleyen de beş yüze yakın kişi var. Onları da bilgilendireyim.
Küfür edebilirsiniz.
Şimdi küfür ediyorsun mesela.
Rahat rahat.
Bana küfür ediyorsun ya da X birine küfür ediyorsun, tamam mı? O adam seni dava ettiği zaman dokuz bin T L'yi ödüyorsun. Kime ödüyorsun biliyor musun?
Kime?
Mehmet Şimşek'e.
Ciddi misin?
Evet.
E, Zefor Zambrotta hesabının tweetlerini alıp buluşalım bugün.
Ya beş bin lira dosya masrafı verdim ya. yüz, yüz tane adam küfür etmiş bana, bana devlete gidecek ya. Gitsin tabii, devletimiz, devletimiz sağ olsun var olsun da yani.
Devletimiz var olsun diye var ya, herkese söveriz.
Baba küfürü ben yiyorum. Psikolojisi bozulan benim yani.
Abi bu
Ne, ne,
Ben hem
ama bu, bu
nasıl bir şey bu ya?
evimi veriyorum hem azar işitiyorum.
şey değil midir?
Yani evlat baba yap bir şey ya.
Bu, bu hukuki bir durum. İki kişi arasında nasıl böyle bir şey oluyor?
Evet evet böyle oluyor işte, yeni yeni.
Borçlar kanununa göre düzenleniyor yani bu durum olması lazım benim bildiğim.
Ya onu da bilme be adam ya. Hukukta mı okuyorsun kenardan?
Kusura bakma ya. Ders alıyoruz.
Yandal yapıyorsun.
Aldı okuyorum lan tabii. Tıp hukuku.
Velhasıl ben bu takımın ikinci yarıda Sergen'le
Beyler en zeki Beşiktaşlı'yı aldık yanımızda şu anda.
Sergen Hoca'yı toplayacağı düşüncesindeyim.
Karton.
Karton Pierre de bende yakın düşünüyor.
Abi Sergen toplar tabii ki. Şu takıma baksana, hiç o kadar kötü bir takım değil ya. Parça parça baktığın zaman çok değerli parçalar olan bir takım.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil.
Kim gelirse bence yani osuruk bir teknik direktör olmadığı sürece şu takımda iş yapar. Bir galibiyet serisi tutturur bence mutlaka.
Karton. Bir, bir iki dakika bir parça parça baksana Beşiktaş'a. Üç taneden fazla adam sayarsan.
Savunmaya hiç bakma. Yani direkt oraya kafayı çevir. Ee, Rafa Silva gel.
Bak üç taneden fazla adam sayamazsın Beşiktaş'ta.
Bence Semih'i çok adam eder. Gelecek iyi bir teknik direktör.
Bak üç dedim.
Ben bunu...
Bence de eder.
Sen istediğin üçte. Say üç. Üç tane say.
Tamam üç oldu zaten. Gedson, Rafa Silva, Semih, Immobile falan filan.
Bence Salih de Salih bu ligde form tutarsa çok iş yapabilecek bir adam.
Immobile'yi sayma oğlum. Immobile artık bitmiş.
Yok, Immobile hiç iş yapmaz abi. Ölmüş direkt. Ex yani.
Ben diyorum bak Semih şu şu ekrandaki sol köşeyi var ya bak Rafa, Gedson, Kılıçsoy. Al gerisini tamamen çöpe at.
Ya Beşiktaş'ın defansı hiçbir dönem iyi olmadı. Hiçbir zaman ön taraftan iyi olmadı Beşiktaş defansı. Ben ona göre kabullenerek konuşuyorum bir Beşiktaş seyircisi olarak.
Ya Beşiktaş'ın savunması kanka bırak takım savunmayı ya kalın Twitter'da kalın bacağı bile savunamaz bu dörtlü var ya bak.
Yani zaten oradan bir beklentim yok.
Bu kadar salak.
Ya şu kadro evine hırsız girse var ya yorganın altına saklanacak tayfa, öyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde savunma özellikleri yok.
Çok kötüler kanka ya.
Ya maalesef ama Beşiktaş çok attığı sürece hiçbir sıkıntı olmaz o konuda. Yeter ki ön taraf düzelsin, takımın ritmi de düzelir. Zaynutdinov falan bugün mis gibi oynadı ya, ben söyleyeyim yani. Masuaku eziyetindense ben Zaynutdinov izlemeyi tercih ederim. Kafa göz dalıyor hiç olmazsa. Ben bunu istiyorum savunmada, fazlası değil. Ersan Adem Gülüm istiyorum ben savunmada. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Evet.
Fazlası değil dediğin adamın suratı yarıldı lan. Zaten onun bir tık fazlası ölüm zaten lan.
Bu her maç her maç kafayı gözü yarıyor. Ben o adamı var ya alnından öperim ya. Bahtiyar Zaynutdinov yazdıracağım formayı. İsmi açarak böyle. yirmi harf, yirmi karakter Bahtiyar Zaynutdinov yazdıracağım. Adam Beşiktaş için savaşıyor ya. Allah razı olsun ya senden. Bu kadar. Başka Beşiktaş adına hiçbir şey diyemem. Ersin'i oynat Serdar Hoca. Bu kadar. Başka hiçbir şey.
Ek bir şey yoksa var mı ek bir şey?
Masuaku ıslıklama işi, Allah razı olsun.
O çok komik, adam gülüyor bir de lan.
<laughs>
Hoşuma gitti bu arada Masuaku'nun tavrı.
Abi o da yani.
Bak o çocuğu, o çocuğu canlı yayında milletin önüne hedef olarak gösterdiler. Maaşını istiyor diye. Kimse kusura bakmasın ama maaşını istemek en doğal
Allah razı olsun.
Her insanın hakkı.
hakkı herif.
Her insanın hakkı abi.
Ya üf, ağzım.
Diyelim ve Tugay'ım hoş geldin.
Alo.
Diyelim ve Tugay'dan birkaç kelime daha alalım maçla ilgili.
Saçma Beşiktaş izleme gittiyse abi.
Kapatıyoruz. Bizim duyuma geçmemiz lazım.
Bir,
YouTube selam olsun. Mujo Kafe sponsorluğunda.
Ya, bir dakika. Bit, bitirmiyorum.
bir dakika, bir dakika izlemedim.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Maçı izleyemiş Tugay. Bitiriyoruz. Ee, buraya kadar izleyenler için saygılar, sevgiler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Emir Hanım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Emir Hanım selamlar. Mujo Kafe ile kapanışı yapar mısın Emirciğim?
Mujo Kafe'nin sunduğu Zefor Zambrotta Kick yayını burada sona erdi.